Bazen kimseden iş istemeyin. Çünkü iş hali mahcup olduk. İş bulduk, mahcup olduk, iş bulduk, mahcup olduk, bilmem ne. Zat zut, zat zut. Hiç gerek yok. Kimseden iş beklemeyin. Kendi işinizi kendin kurun. Düzeninizi bozmayın. Hanenize papaz olmayın. Ya birinden bir iş istiyorsun, mahcup olduk. Birinden bir şey istiyorsun, talepte bulunuyor. Ya ben bu, bu. Ya diyorlar ki işe bulma kurumu mu? Bazı kişiler. Ya yalvarmayacaksın abi. Kendi işini kendin bulacaksın. Bak mesela ben iş kokusuna gidip gidip geliyorum. Yani ben kendi işimi kendim buluyorum. Kimseye tenezzül etmiyorum. Etmem de Allah kimseye muhtaç etmesin. Rabbim kimseye de hayırlı rızıklar versin. Allah kaza bela vermesin. Aileme, yakınlarıma Allah kaza bela vermesin. Yeter. Yusuf her türlü işte çalıştı. Yusuf'u bilen bilir. Lokantacılık yaptı, balıkçılık yaptı, şöyle yaptı, böyle yaptı, broşür dağıttı, kitap sattı, oyuncak sattı, simite kadar sattı, simit sattı, mendil sattı. Yusuf daha ne yapsın? Yusuf üç sektöre gitti fabrikada. Olmayınca olmuyor. Ne yapalım yani? Fazla çalıştılar da ben mi çalıştırmadım? Olmuyor, çıkıyoruz bir türlü. Dikiş tutmuyor. Yine bu çocuk işsiz mi kalacak? Yok. Olmuyor.